Efendim merkebiyle Kudüs'ten geçiyordu. Peygamber. Hazreti Musa'dan sonra gelen bir peygamber. Kudüs'ten geçiyordu. Buhtun Nasır Kudüs'ü yerle bir etmiş. Ne bina bırakmış, ne mabet, ne ileri gelen kimseye bırakmamış. Ortalığı tarumar etmiş. İşte Üzeyir peygamber merkebine binmiş. Oradan geçerken gözyaşlarına mağlup oldu. Koca Kudüs'te canlı yok. Sanki canlı bırakmamış. Bütün binalar harap, turab olmuş. Bedenler çürümüş, kollar, ayaklar, başlar yerlerde. Müthiş büyük bir katliam olmuş. Bugün dünyada Müslümanlara yapılan katliamın bir benzeri aslında. Üzeyir Aleyhisselam bir zamanlar kendisinin de yaşadığı, evlatlarının, evladının da olduğu, evinin olduğu o yerden böyle harap olmuş şekilde geçince, görünce müthiş üzüntü duydu ve şöyle gezdikten sonra, gezindikten sonra Hazreti Üzeyir Aleyhisselam yığılmış kemiklerin çürümüş olan kafataslarının yanından geçerken gözyaşları döktü ve dünkü dostlarını hatırladı. Sonra oraya yakın bir yere geldi, bir mağaraya yaklaştı. Acıkmıştı, yorgundu. Gördüğü manzara onu çok etkilemişti. Eşeğini orada bir yere bağladı. Yemeğini çıkardı önüne. Değişik yemekleri vardı. Kitaplarda değişik şeyler söylenir. Burada yemeğin ne olduğu önemli değil. Önemli olan olay kendisi. Yemeğini önüne koydu. Sonra birdenbire bir ağırlık bastı Üzeyir Aleyhisselam'a. Bir uyku hali, bir uyuklanma hali geldi ve Üzeyir Peygamber gözünü kapadı, uyudu. Uzandı ve uyudu. Esasen bu hadise İbrahim Aleyhisselam'ın kuşları diriltmesi gibi, İsa Aleyhisselam'ın iki olayda iki ölüyü diriltmesi gibi, Musa Aleyhisselam'ın ineğin bir ayağıyla katile öl, ölmüş, öldürmüş olan, meçhul öldürmüş olana vurup da katilinin adını söyleyecek kadar ruhun tekrar iade edildiği gibi. Bakın hepsi öldükten sonra dirilmeye işarettir. Sadece Hazreti İsa olayı değil. İbrahim Aleyhisselam aynı şey yapmıştır. Kuşları parçalamış, bir araya getirmiş, onları bir araya getirmiş. Sonra Allah'ın emriyle dirilin demiş ve kuşlar dirilmişti. Bir Beni İsrail'den çok zengin bir adam yeğenleri tarafından, katiller tarafından öldürüldü ama katilini söyleyemeden öldü gitti adam.
Allah bir inekle, uzun hikaye, Bakara suresinin temelinde olan hadise işte. Aynı zamanda sureye ismini veren hadisedir. Allah bir inek bulmalarını, şu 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 vasıflarda bir inek, bir hayvan bulmalarını, ineği kesmelerini ve onun bir sığırın bir efendim e, parçasıyla, ineğin parçasıyla e, ölmüş olan kişiye vurmasını ve ölmüş kişinin dirilip katilinin adını söyleyecek kadar bir vakit dirilmesine, dirilmesi olayına işte bu bir mucize olarak denmiş ve netice itibariyle kişi katilinin adını söyleyecek kadar yaşamış, ruhu iade olmuş. Hani bir dakika ya yarım dakika, yarım on saniye diyelim mesela, benim katilim şudur demiş ve tekrar vefat etmiştir. Böylece katil ikrar etmiştir. İşte bütün bunlar öldükten sonra dirilmeye işaret. Bir de Üzeyir Peygamber'in bu hadisesi. Üzeyir Aleyhisselam uyudu. Uykuya daldı, sonra uyandı. Henüz güneş batmamıştı. Öyle zannediyordu. Ama ona dendi ki ey Üzeyir, ne kadar zaman uyudun biliyor musun? Hazreti Üzeyir dedi ki bir gün veya bir günden daha az bir gün az kaldı. Yani yatarken güneş vardı, ölür yattığımda güneş vardı, uyandığımda hala güneş var. Melek dedi ki yanlış biliyorsun. Neden yanlış biliyorsun, biliyorum diye sorunca dedi ki ona melek, ki Cebrail olduğu söylenir, yüz yıldır uyuyorsun, tam yüz senedir. Dehşete kapıldı Üzeyir peygamber. Nasıl olabilir dedi. Henüz güneş daha yeni, yeni batacak daha, yani ikindi vakti. Çünkü Üzeyir peygamber uyuduğunda sabah vaktiydi, uyandığında akşamüstüydü. Yani bir günün tümü bile değil. Diyelim ki altı saat, sekiz saat uyumuştu. Kendine göre. Öyle zannediyordu. Ama yüz sene Allah uyutmuştu. Merak edince, dehşete kapılınca, hayret edince Allah şöyle buyurdu. Yemeğine bak, lem yetesenne, bozulmamış henüz. Ama eşeğine bak. Eşeğine baktı. Eşeği iskelete dönmüş, ölmüş, kemikleri çürümüş. Allah dedi, kemiklerine bak, nasıl onları bir araya getiriyoruz, nasıl diriltiyoruz. Öldükten sonra dirilmenin işaretini gör ey Üzeyir. Ders Üzeyr'eydi, ders bizeydi. Öldükten sonra dirilmeyi, dirilmeye inanmayanlar dehşetle irkilecekler. Büyük bir sadmeyle, darbeyle karşılaşacaklar. İnanmadıkları şeyle muhatap olacaklar. Tıpkı dünya hayatına geleceklerini bilmedikleri gibi. Bugün anne rahmindeki cenine sor, cenine, cenin konuşabilse, Yani yavru konuşabilse diyecek hayat benim için bir rahimden ibarettir. Yumurtanın içindeki civciv konuşabilse diyecek ki benim için hayat şu yumurtadan ibarettir. Ama dışarı çıktıklarında koca bir hayatı görecekler. Ölüm olayı da buna benziyor. Çıktığında kişi mezardan yepyeni bir mezara girdiğinde yepyeni bir alemle karşılaşacak. Eyvah böyle bilmiyordum ama diyecek. Fakat karı yok, faydası yok. Önemli olan görmeden iman etmen. Gören herkes inanır zaten. Önemli olan Allah'ı bilmek, farkına varmak, boyun eğmeyi bilmek. Melek dedi ki bir günden daha az kaldın. Yiyecek taze ama merkep. Hatta bazıları Hazreti Üzeyr'in de çürümüş olduğunu söylerler. Bazı tefsirciler ki ona çok e, ihtimal vermiyoruz. Çünkü ayet-i kerimeden net olarak e, merkebine bak, kemiklerini nasıl bir araya getireceğiz. Böylece Allah yavaş yavaş kemikleri bir araya getirdi. Eşeğin kırılan kemiklerini, iskeletini bir araya getirdi. Sonra Allah emir verdi. Et giydirildi ona. Sonra Allah emir verdi. Deri giydirildi ona. Sonra eşek kalktı ve ses çıkarmaya başladı. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam döndü ve şehrin içine girdi. Fakat e, Allah her şeye kadirdir dedi Hazreti Üzeyir Aleyhisselam. Uyuduğu zaman, çünkü seher vaktiydi, sabah vaktiydi. Uyandığında güneş batmamıştı, ikindi vaktiydi. Bütün şehir bir araya getirilmiş, tarumar olan şehir düzeltilmiş, binalar yapılmış, ölüler gömülmüş. Aradan yüz yıl geçmiş. Üzeyir Aleyhisselam şehre indi ve şehri dolaşmak kimseyi tanımıyor, kimse de Üzeyr'i tanımıyor. Aradan yüz yıl geçmiş Üzeyir Aleyhisselam. Harap olan şehir Kudüs yeniden inşa edilmiş. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam mahallesini aradı, evini aradı, mahallesini buldu. Henüz mahallesindeki ev bozulmamış ama kapıda ihtiyar bir kadın vardı. Gözleri kör ihtiyar bir kadın vardı. Kör ve sakat bir kadın, kör ve kötürüm bir kadın vardı. Üzeyir Aleyhisselam geldi ve kadına dedi ki, ey hanım dedi, ey kadın dedi, Üzeyir vardı dedi burada bir zamanlar. Kadın dedi, evet evet hatırlıyorum onu dedi. Peki onun evi nerede dedi. Şurada evi dedi. Kadın hayret etti. Üzeyir yüz yıl önce kayboldu gitti. Ben de onun hizmetkarıydım dedi. Cariyesiydim yani hizmetkarıydım Üzeyir peygam- peygamberin. Hazreti Üzeyir dedi ki ben Üzeyr'im, işte geldim. Başından geçenleri kadına anlattı. Kadın hem çok sevindi hem üzüldü. Çok ihtiyar olduğu göremediği için dedi ki Allah'a yalvar ey Üzeyir.
Allah sana eğer beni düzeltirsen, Allah bana göz verse, beni sağlıklı yaparsa senin doğru olduğunu kabul edeceğim, bileceğim ve insanlara anlatacağım. Üzeyir ellerini açtı, namaz kıldı, Allah'a yalvardı. Allah kadına efendim sıhhat verdi, selamet verdi. Derken Üzeyir Aleyhisselam'ın bir oğlu vardı o dönemde on sekiz yaşında. Şimdi yüz on sekiz yaşında olmuş, geldi ve dedi ki sen kimsin? Ben Üzeyir peygamberim, babanım dedi. on sekiz yaşında bırakmış, yüz on sekiz yaşında görmüş. yüz sene sonra. Çocuk, tabii çocuk dediğim şey yaşlı bir kişi, yüz on sekiz yaşında. Dedi ki babamın dedi sırtında böyle kavisli bir, e, yani bugünkü dediğimiz hilale benzer bir ben var dedi, bir işaret var. Sende var mı acaba diye ifade edinde siyah bir ben vardı hilal şeklinde. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam sırtını açtı. Onu görünce dedi ki evet baba sensin. Bu işaret aynı babamda vardı ve sende de vardır diye. Ee, Üzeyir Aleyhisselam hakkında hiçbir endişeleri kalmadı. Buhtunnasır Kudüs'ü işgal edip yağmaladığı zaman bütün Tevrat yok olmuştu. Tevrat yoktu zaten. Yeniden Tevrat yazıldı. Üzeyr'in aklındaki Tevrat kabul edilen Tevrat oldu. Bizim inancımıza göre Tevrat'ın ikinci yazıcı, yazdırıcısı Üzeyir Peygamber'dir. Yoksa Buhtunnasır bütün Tevrat'ın tüm nüshalarını yakmıştı. Buhtunnasır e, imansız, bir Allah'a iman etmeyen, putlara tapan bir adamdı. Allah'ın e, Allah'ın laneti bütün zalimler üzerine olsun. Allah'ın laneti insanlara kan kusuranların üzerine olsun. Selam olsun Muhammed Mustafa Efendimiz'e, Aleyhisselatü Vesselam'a ve selam olsun Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya, İbrahim Aleyhisselam'a ve Hazreti Adem'e ve diğer bütün peygamberlere selam olsun diyoruz.